Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Minecraft Survival'da <laughs> devam ediyoruz abi. Ee, aynen olmamış ama.
Konuşamayan Mendo yapmışlar. Bu kaçıncı giriş denemen de abi?
Abi ne bileyim, bugün var bir bokluk ya abi.
Abi o zaman e, totem yapıyorum. Bu bokluğu yenmek adına evin kolonlarına dayayacağım.
<laughs> Aynen abi. Abi dur.
<laughs> Evin kolonun <laughs> yapışkan tuşlar açılacak bak, bekle.
E, abi ben ben kolona değil ya. Sen kolona da ben cama dayayacağım abi.
Sen cama mı?
Bak bak.
<laughs>
Bak şu şekilde abi. <laughs> Ben şu şekilde abi. Tamam bak.
Ben birazcık da hava boşluğuna, atmosfere, evrene, yıldızlara falan böyle uzay teknolojisine.
Uf.
Ben her şeye dayadım. Tamam, artık tüm işimiz gücümüz rast gelecek.
Abi o, ne kadar da güzel dayayan erkekleriz ya.
Totemimizi yaptık çünkü. <laughs> Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Ondan sonra niye sapık diyorlar bana diye şey yapıyorum abi. Bak öz...
Vallahi is- istediğin desinler, umurumda değil, takmıyorum.
Ya yok, ben hak ediyorum abi, bak özel güç diyorlar. Şey diyorum, görünmezlik diyorum. Direkt sapıklık. Ondan sonra burada işte dağa taşa dayıyoruz falan filan. Harbiden yani. O elindeki demir kazma mı elmas kazma mı azizim?
Ulan sen. Sa- nereden bilmem. Neyi acaba?
Acaba demir kazma mı elmas kazma mı?
Günün sorusu.
Evet, evet, evet. Birazdan öğreniriz. Ben iki üç defa yandığım, öldüğüm için bir creeper öldürdü, bir lavda yandım, türlü türlü olaylar oldu. Demir kazma abi.
Ya, nereden biliyorsun demir kazma olduğunu?
Elmas kazma evde duruyor çünkü ve ikinci elmas kazma yapacak materyalimiz yok.
Anlıyorum.
Ya ben öyle takip eden bir insanım.
Ee, abi. Abi.
Şimdi abi bak.
Demir al gel, demir al gel abi. Bol bol kazma yapalım abi.
Okey to. Abi şimdi bu bölümde şerit madeni yaparken şu zombi apokalipsi olayını konuşmaya başlayalım artık.
Abi en sevdiğim.
Önden önden sen gir, önden sen gir. Bir de bir mekan ayarla önden girmeden.
Mekanı sen ayarlayacaksın. Şerit madene de sen gireceksin. Ben demir al dedim sana, almadın yani. O da senin.
Aldım aldım.
Ne, neredesin abi?
Aldım.
Neredesin abi?
İkimize de yedek ikişer tane kazma yapıyorum şu an.
Tamam baba. Abi şimdi e, zombi apokalipsinde yani bir saniye abi, şu baltayı hemen repair edeyim.
Ben sana atayım mı iki tane demir kazma? Attım.
Boşu boşuna tamir ettim ya. Tamam kanka, sağ ol.
Bu, bu örtü de bu arada var ya, folloş et folloş.
Heh abi e, değil mi? E, Kangur Kardo şimdi e, girelim neresinden?
Ben gidip bir mekan belirleyip gideceğim.
Abi tam konuşacağız. Sen de geliyor musun?
Tamam.
Kardo bo- sen başla abi.
Ee,
Sen başla şey soru olarak hani.
soru olarak mı? Tamam abi, o zaman şöyle söyleyeyim. Bir zombi salgını başlasa e, önce kimi kurtarırdın abi? Önce kimi kurtarmaya çalışırdın yani?
Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, ben bu konuda takıntılı bir adamım. İst- Şey saplantılı diyen olabilir. Başka bir şey diyen olabilir. Umurumda değil, umursamıyorum. Ee, ben benim evimde zaten minimum e, iki aylık yemek zulası hazırdır. Makarnasıdır, cartıdır, curtudur. Boz, onlar bozulmadan hani e, pişiriyorum, yiyorum, yenisini koyuyorum zulaya. Yani bugün zombi apokalipsi olsa iki haftalık yemek zulam, şey iki hafta diyorum, iki aylık yemek zulam mevcut.
Ben bir ara size bir haftalığına tatile geleyim o zaman. İki aylık zulayı bir on güne indirelim yani.
Yeni
Yedi güne indirelim.
başını alırsın, başını alırsın. Devam edelim.
Ana! Misafirliğe geleceğim de beni aç bırakacaksın öyle mi?
Ulan sen neyin peşindesin oğlum sen?
Dur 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 dur. Dur dramın dibine vuracağım az sonra dur. Prim yapayım azıcık. <laughs>
Abi sen primcisin zaten normal.
Misafirliğe gitti şey <laughs> kardeşim dediği adamı aç bıraktı. Pislik mendo.
Ya abi ne, yap ne yapacaksın sen benim iki aylık yemeğimden?
E, neyse abi devam et.
Sağım seni yediririz içiririz de. Ne istiyorsun sen benim zulamdan?
Hayır hayır, kebap mebap istemiyorum. O iki aylık yemeği yedireceğim bana.
O, o iki aylık yemeği sana ne, sana neler...
Ya kazma kazma yeter. Ne yapacaksın orayı kazıp?
Ya burada olduğumuz belli olsun, Allah Allah. Adama bak. Şizo.
Ya Rabbel Alemin ya.
Şizo adam.
Neyse devam et abi. İki aylık zulam var. Pişiriyorum, yenisini alıyorum koyuyorum.
Ee, şu olay abi. Ee, dediğim gibi yeni durmadan yeniliyorum yani. Çok takıntılıyım o konuda. Hani hatta onu düşündüm bile. Ee, öyle bir şey olsa ne olur diye. Abi ablam dışarıda olsa ya da annem ikisini kurtarırım. Gerisi umurumda olmaz abi. Onlar başın çaresine bakar herhalde. Yani hiçbir arkadaşımı da umursamam abi.
Hmm. Aile aile reisliği diyorsun yani. Ben ailemi düşünürüm. Ben delikanlı adamım, aileciyim diyorsun.
Abi sonuçta benim babam malum vefat etti biliyorum. Yani e, evde tek erkek benim abi yani mecbur.
Hı hı.
Sizde abi se- senin aile nasıl abi? Hem erkek kardeşim var hem babam var. Diğer insanları düşünebilirsin yani ama ben düşünemem.
Aynen abi.
Ben kimseyi düşünemem.
Hayır ben de diğer insanları düşünmem ayol, bana ne Allah Allah.
Aynen. Hayır mesela diyorum. Üç tane erkek var evde abi. Bende iki tane kadın var.
Aha.
Hayırlı işler kanka.
Sağ olasın abi. Sen neden bahsediyordun?
Ee, muhabbetimiz çıktığın için teşekkür ederim. Şey ee, <laughs> ne demek diyorsun ha?
Rica ederim.
Ee, dediğim gibi abi yani e, malum baba da vefat ettiği için e, kimseyi yani alemden başka kimseyi düşünecek halim yok. Ben şimdiden baltam bile hazır böyle bir muhabbet olursa diye.
Vay.
Abi, aynen abi.
Hazırlıklıyız diyorsun. O kömürleri al.
To
Şey yaparım vallahi. Yan çıkar, olay çıkar. O kömürleri al.
Aa demir.
Demiri bana sal.
Kes. Kes abi, çekil. Demir benim.
Çekil be önümden.
Demir benim abi, ilk ben gördüm.
Ama ben de kömüre çökerim. Ben de kömüre çökerim o zaman.
Ulan sen, sen ulan aynı demiri zaten birlikte kullanıyoruz Totoş.
Aynen lan, sanki neyin davasıysa bu.
Değil mi?
Direkt abi kusura bakma. Ö- ö- mezarcılık damarlarım kabardı.
<laughs>
Özür dilerim.
Dur abi bir saniye. Bir saniye abi. Dur.
Şurayı kapatı kapatalım da düzgün adam akıllı bir şerit maden olsun. Yanları kapa.
Vallahi biz dünya boşluğuna kadar gideceğiz gibime geliyor.
Ee, beklerim. Yapabiliriz yani. Bizden beklerim. Bu arada ne diyecektim abi?
Evet.
Ben eğer şey olursa, öyle bir hani zombi davası falan olursa e, direkt giderim abi.
Hmm, aynen.
Bak ben sana benim taktiği söyleyeyim. Yani öyle bir şeyin olacağını sezdiğim anda direkt giderim, tamam mı? Bankadan bir kredi çekerim böyle zilyon kadar çekebiliyorsam böyle limitini bitiririm yani. Ee, ondan sonra gider onunla eve depo yaparım. İstediğim her şeyi alırım. Nasıl olsa geri ödemesini yapmayacağım. Muhtemelen o bana krediyi verenler zombi olacağı için, değil mi?
Yani muhtemelen. Mantıklı.
İşte brain, mantık, insan mantıklı olunca böyle yapıyor yani. Millet markete falan akın eder. Ben gider marketin tamamını satın alırım çektiğim krediyle abi. İndir kepenkleri. Bitti. Easy game yani.
<laughs>
Hayalime soksunlar <laughs> arkadaş ya. Öyle bir şey oldu. Herkes bak canının derdinde, ben bankaya gidip kredi çekeceğim. Kredi başvurusu için gelmiş. Ee, müsait değilsiniz galiba. Şükrü abiyi ısırıyorlar şu an falan böyle.
Hayır abi o değil. Olay şu. Ee, ben ben yani onu herkes yap yapabilir. Eyvallah da şöyle de bir şey var abi, yani haktır. Anlatabiliyor muyum?
Lan falan mı geldi?
Yo. Ne la bu lan şey koydum.
Kaçıncı kattayız abi? Hacı abi?
Bilmem. Bilmem.
kırktayız daha. Oho aşağı ineceğiz. Cehennemin dibine kadar yolumuz var da.
Aynen daha çok gideceğiz abi.
Crafting table'ın var mı abi? Şu taşlardan merdiven yapıp ben de aşağı doğru merdiven indirmeye başlayayım. Çünkü normal inmeye kalkarsak evin yolunu bulamayacağız. Ya çok uzun sürecek yani.
Al abi. Attım aşağı.
Eyvallah abi. Ben en tepeye çıkıyorum. En tepeden buraya kadar şeyleri dizip dizip geliyorum merdivenleri.
Tamam abi.
Ya şey abi bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben ne bileyim, emek hırsızlığı yapabileceğim mi onu söylüyorum yani.
Ö Nasıl emek hırsızlığı yapabileceğim mi?
Gerçi bankayı soymak caizdir ya. Banka soyuyor bizi, biz de bankayı soyacağız abi, değil mi?
La millet zombi olmuşken bankayı ne yapacaksın abi? Git paket falan lootla. Allah Allah, parayı ne yapacaksın ya? Ulan herkes zombi olmuş. Bitmiş olay. G G well played yani.
<laughs> Oğlum.
Ne yapacaksın ayol?
Nasıl ne yapacaksın ayol? Nasıl ne yapacaksın? Daha bir ton da insan var dünyada abi. Onlarla mücadele etmeyi bileceksin.
Onlara kredi mi vereceksin?
Abi şimdi bankaya ettin. Hadi zombi salgını olmadı, yayılmadı.
<laughs>
Seni keklediler. Ki bu çok büyük bir olasılık. Ne bokum yiyeceksin?
Ya yani yani gel, muhtemelen öyle olacak yani. Keklenmiş olacağız.
E, evlenemezsin.
E
Bir ömür boyu onu ödemek için çalışırsın abi.
ya ben niye şimdi tutup da kredi çekeyim canım? Farzı misal dedim yani.
Farzı misal diyorsun ama ben de diyorum ki hadi ben bu, bugün iki üç kişi birbirini yedi. Ne yaptı? Zombi salgını mı var diye şey yapacaksın. Zaten biz farkına vardığında dünya zaten boku yemiş olur yani. Emin ol. Bana öyle geliyor yani. Öyle bir şey olduğunda.
Ya nasıl farkına vardın abi? Direkt duyulur ya olay. Direkt yayılır yani.
Abi
Bir ara Ankara'da sekiz saat mi ne elektrik kesildi dedim kesin Walking Dead. Sopaları falan aldım. Koştum markete böyle bir baktım bizim abi orada.
abi sadece Ankara'da kesilen bir şey değil. Cahil arkadaşım benim. Bütün Türkiye'de kesildi. Bütün Türkiye'de.
Değil mi o gün?
İzmir'de on iki saat civarı kesildi abi.
Ben o gün dedim kesin Walking Dead. Kesin. Benim birader falan okuldaydı, direkt onu aradım dedim kaç kurtar götü.
Abi oğlum o değil şey. Eee biz ben benim yaptığım iş o zaman post cihazı şirketinde çalışıyordum ben, tamam mı? Ondan sonra hay niye illa onu, onu niye alıyorsun abim?
Ben nasıl merdiven yapacağım abi? Bana taş atsana, benim merdiven yapmam lazım.
E söylesene abim. Niye söylemiyor? Ah ah.
<clears throat>
Ay ağız var dil var abi. Niye söylemiyor?
Ya arada bana bir böyle aa abi mağara girişi, mağara girişi buldum, mağara girişi buldum.
<laughs>
Easy game, easy game.
Abi yukarıdan nereden gördün lan?
Boş.
Nice nice game.
Easy derken hoppala. Ah boş.
Bizim bildiğimiz yer.
Abi burası bizim mağaranın girişinden biri ya.
Evet abi.
Dön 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 dön. Kapat burayı dön. Kapat burayı dön hacı. Burası değil. Ha, burası burası pardon.
Kapat abi.
Helal abi.
Eyvallah.
Abi ee, sana bir şey diyeceğim.
Heh.
Peki. Reenkarnasyon olsa, hani şu an olup olmadığını tartışmıyoruz arkadaşlar, yanlış anlamayın. Hani herkesin e, inandığı değerler, inançları farklıdır. Ben de herkese saygı sonsuz. Velev ki abi şey var. E, reenkarnasyon var ve hani öldükten sonra ruhun bir e, başka bir hayvanın bedeninde dünyaya gelecek.
Aha.
Hangi hayvanın bedeninde tekrardan dünyaya gelmek isterdin?
Tıraş. Öyle bir şey yok abi. Öldün mü gidiyorsun.
Ya birader ben sana var demiyorum.
Gone. You gone. You gone. You gone.
Varsayımda bulunuyorum abi. Varsayımda bulunuyorum ya.
Hayır abi kab- kabul etmiyorum. Vallahi kabul etmiyorum ya.
Ham-
Hay ben senin beyin zarına. Ulan ben sana kabul etmi diyorum, öyle bir şey var deyip sana dayatıyor mu adam?
Hangi hayvan olarak?
Farzı misal. Aynen.
İnsan olarak gelemiyoruz mu?
Yok. Reenkarnasyonda öyle bir şey yok çünkü. İnsan olarak bir daha vermiyorlar.
Ay niye olmasın abi? Reenkarnasyonda her türlü e, sinek olarak bile doğabilirsin tekrar. Mantıken. Bir insan olarak da tekrar gelebilirsin.
Ya hayvan olarak geliyor diye söylüyorlar. Ne bileyim bizzat yaşamadım yani. Bir ölüp kontrol edeyim istersen. Salıyorlar mı tekrardan?
Bir de deneyebilirsin kanka ama denerken dikkatli ol yani, fazla şey yapma yani. Fazla ölme.
Fazla kaptırmayayım kendimi değil mi?
Fazla ölme kanka.
Tamam, dikkat ederim abi.
<laughs> Fazla ölmemeye dikkat et kanka. Sıkıntı olur.
Ben sana hangi hayvan olarak gelmek isterdin abi? Misal bak ben sana var ya da yok demiyorum.
Abi en temizi aslan şey e, aslan biliyor musun?
Aslan. Ormanın kralı.
Avlanıyor, götünü yayıyor bütün gün ya da başkalarının yemeğine konuyor falan böyle. Tertemiz abi, tertemiz yani.
Aslan diyorsun.
Kesinlikle abi Steam'den yazan arkadaş senin ağzına.
Kimse gitti artık. Geçmiş olsun. Ben abi ee, kuş olarak gelmek isterdim ya.
Abi abi çok abi üç tane altmış dörtlük şey yaptım ya yanlışlıkla.
Ne yaptın?
Neyse lazım olacak gerçi. Şey meşale.
Meşale mi?
He.
Allah seni ne yapmayı.
Abi lazım olacak kutuya koyar koyarız, oradan kullanırız, ne olacak?
Aynen aynen. Ben e, kuş olarak geri gelmek isterdim abi. Çünkü hayatımdaki en çok istediğim şeylerden biri uçmak ki hani bu kiloyla yüz elli kiloluk şeyin uçtuğunu bir düşünsene ayol deyip hani oradaki
Sağ ol kanka. Işıksız bıraktın beni dar odalarda. Hı, e da.
rica ederim. Yani yüz elli kiloluk bir insanın uçtuğunu düşünsene.
Uçan balina diye bir terim vardı eskiden, hatırlıyor musun?
<laughs> Uçan balina.
<laughs>
Abi bak balina dedin de aklıma geldi ya. Bir gün e, şeydeyim yüzüme
Balina eti güzel olur ama ha. Şaş.
beni mi yiyeceksin?
Oo.
Beni mi yiyeceksin?
Hayır yani baş... Ha- ya- Abi ya ne kadar gavat bir adamsın ya diyorum ki hani hatunlar bazında diyorum yani.
Neyse. Bir ara abi şeydeydik bak.
İş atıyorum hani kızlara, anladın mı? Neyse tamam.
Ben anlamadım. Ben anlamadım.
Sen, sen de nerede o kabiliyet?
Şey e,
Sen pis pasaklı kızlarla önce takıl.
pis pasaklı derken abi hiçbir e, bayan arkadaşla iletişim kurmuşluğum yok.
<laughs>
O yüzden hani kimse buradan üzerine alınmasın abi. <laughs> Kimseyle muhabbet etmişliğim yok.
Evet, kendisi gizli gay.
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Ben şeyim bak bak ben şirinlerden yana taraftarım. Mitozla çoğalacağım ben abi. yüz elli kiloyum bak. Şey yapacağım böyle.
Mitoz bölünme diyorsun ha.
Ha, mitoz bölümü aynen öyle bak. Ana şey olacak böyle Şirin Baba gibi olacak bir tane. O yetmiş kilo o ana karakter, tamam mı? Yanlara da iki tane otuz beşlik adam vereceğim. Anlıyor musun? Öyle yapacağız yani. O zaman yüz kırk oluyor gerçi. Neyse biraz zayıflar öyle şirinler gibi mitoz geçiririm. Öyle dolanacağız yani. Üç kişi kanka kanka takılacağız abi.
Değil mi?
Hayale bak.
Lay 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 falan böyle.
Hı, bir tane de garga... Ama büyük düşmanım olması lazım. Bir Gargamel lazım bana. Gerçi sen Gargamel'i aratman da abi eksik olma. Abi dur dur çok indik indik çok indik.
Oh.
Çık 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 çık. Çık çok indik. Sen gelme. Dur bir çekil.
Abi ben nasıl çıkacağım buraya?
Şu yana çıkacaksın, yandan merdivene çık.
Allah Allah. Tamam burayı yaptım da abi.
Abi bekle şimdi. Nereden itibaren?
Yana doğru değil mi?
Şuradan itibaren kapat. Şuradan itibaren kapat. Buradan itibaren yanlara doğru gideceğiz. Ulan adam yardırdı gidiyor. Bak bur buradan itibaren artık dik ya da yanlara gideceğiz abi. Buradan itibaren artık şey bitti. Aşağı doğru kazma bitti. Aşağıyı unut.
Kanka nerede kaldın sen ya?
Tam bir işsizsin abi. Tam bir işsizsin.
Abi simetri bozuldu ya.
Simetrine ben şimdi senin görüş açını falan kaydıracağım biliyor musun? Hele dedim niye böyle bir ekran karardı, etrafı falan karardı böyle ne? Neler oluyor acaba dedim. Ben ne bileyim sen işsizinin şey yapacağını, devrede olduğunu. Adam hala blok dizmeye uğraşıyor ya harbi harbi.
<laughs> Ne haber?
İntikam boş. İntikam. İntikam. Geçmiş olsun abi. Adam beni kurtarmaya geldi, benim yaptığıma bak ya. Benim yaptığım insanlık değil vallahi billah.
<laughs> Sen, sen, sen zaten hayvanın tekisin yani. Bir şey demiyorum sana. Şimdi abi hadi girelim yandan.
Tamam abi yanlardan sağ e, gir ya bir yerden, rastgele bir yerden gir. Buradan artık çıkacak zaten. Ama iki birim ara bırakalım. Ha güzel. on numara.
Aynen abi iki, iki birim ara bırakma olayı biliyorum onu zaten. Ya.
Heh.
Çok yaptık.
Neyse abi şu reenkarnasyon muhabbetinden hani ben kuş olarak gelmek isterim ama öyle bir şey varsa kesin beni kaplumbağa olarak falan getirirler yani. Zannetmiyorum, bana kuşu salmazlar.
Değil mi abi?
Kuş salmazlar bana. Ama kuvvetle muhtemel öldüğün zaman jeton bitiyor abi. Bir daha hak vermiyorlar yani, Mario gibi üç can vermiyorlar.
Aynen. Tı tı tın tı tın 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 tın.
Dın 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 dın.
O, o olmuyor abi. O olmuyor yani. Abi ben S yılan gibi böyle S falan çizerek gidiyorum da hiç daha bir şey gelmedi.
Yılan gibi şey çizmeyeceksin. Aga dimdik kazacaksın.
A- Abi ben öyle seviyorum.
Şerit madenin olayı bu.
Ben öyle seviyorum abi. Ben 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 şerit değil e, yılan maden seviyorum abi.
Kafana göre takıl o zaman.
Şu an kendim uydurdum.
Biraz level alsak şey basacağım da. E, enç basacağım da kazmaya falan. Levelim, levelim yok ya. Öldüm. Sürekli öldüğüm için level kalmadı.
Abi lav sesi. Şu an çok korkuyorum.
Abi öyle bir maden damarı buldum ki şu an hani bir rahat on beş yirmi tane demir aldım herhalde ya.
Abi. Seni görüyorum bak Samet. Sana doğru kazıyorum. Dur bekle.
Kazdım bitirdim ben. Kendi şeridinde kazmaya devam etsen diyorum keşke.
Dur dur. Gel, gel bak.
Üstünü kapatmıyor.
Bak bak. E, burası benim geçiş, tamam mı? Bak şöyle. Anlarsın.
Hı.
Şöyle. E, abi. Dinle bak. Gel. Oğlum gelsene. Ya gel dedikçe adam gelmek istemiyor abi.
Heh, geldim.
Dinle. Lav sesi. Duyuyor musun?
Aynen.
Yani burada bir yerde maden olabilir.
Olabilir.
Abi ben korkuyorum lav gelirse diye.
Ya ben kaç defa öldüm abi, o yüzden hiç o lavlı kısımlara bulaşmak istemiyorum. Şu an kırk iki tane falan demir kazdım zaten. İki tane, bir tane daha kazmam var. O kırılınca sakin sakin evime döneceğim yani. Şerit madenin olayı bu abi işte. Hem kaybolmuyorsun hem de hızlıca materyal buluyorsun. Ya bu arada bizim o kadar çok taşımız oldu ki evdeki taş chest'i dolacak gibi bir his var içimde, biliyor musun abi?
Olabilir.
Evdeki taş chest'i dolabilir. Bu arada benim buradan da lav, e, şeyi geliyor.
Abi.
Ki var abi. Abi sakın çıkma, önünde lav var senin. Ya senin o kazdığın güzergahta lav var, sakın çıkma. Ya sakın kazma. Ben kapıyorum lavı şu an. Şu an kapadım abi lavı. Abi tam bir maden cenneti.
Geldim.
Kesin gel, tam bir maden cenneti.
Ula iyi demişsin ha. Abi altın. O altın burada da var.
Altınlar, lapis lazuliler falan böyle on numara mekan abi, on numara mekan. Kömürüne kadar sömürürüz. Tamam, bir de lav olan bir taraf var. Ben lav olan tarafa şöyle sur mahiyetinde bir şey çekiyorum abi. Maksat istesek de düşemeyelim oraya. Aha.
Aynen abi.
Çektim suru. Lapis lazuli güzel. Bunlar e, biz enç basarken gereken materyaller. O mavimsi şey. Boya.
Abi ben şu yukarılara gidip hemen yani elmas amaç ya abi. Diğerleri joke yani.
Aynen abi, amaç elmas. Bir, bir şey daha var. Bir lav e, geçişi daha var. İnşallah kapatayım derken düşmem.
Oo burada abi ne demir var la.
Düşmedim. Okey.
Şurada ne demir varmış.
Hmm. İyi gidiyoruz abi ya madende.
Güzel güzel.
Şu an nevale iyi yani, hiç fena değil. Hiç fena değil.
Tabii ki tabii ki. Abi, abi çok iyi ya.
Ama lazım da abi böyle bir şerit maden yapıp buralara şey yapmamız ya, etrafı kurutmamız lazımdı yani.
Abi mecbur ya. Yani cidden mecburuz.
Ya çünkü tamam demir falan var da elmas yok, altın yok. Artık ufaktan materyalde sıkıntı yaşamaya başlıyoruz. Ben bir bölüm içerisinde üç tane zırh seti parçaladım ya. Bir bölümde üç tane demir zırh parçalandı abi.
O buradan devam ediyor. Abi abi bir de şeye giderken de bir sürü materyal harcadık.
Mahvettim yani şeyi. Nether'a giderken de. Gerçi hadi Nether'a gideli çok oldu. Nether'ı sayma da. Ne oldu abi?
Lav var.
Oo abi yapay maden.
Lav!
Yarasa o, yarasa.
Abi çok iyi.
Yapay maden bu. Yapay maden değil yani, şey madenci madeni. Nasıl denir buna?
Ay, abi sonunda böyle bir şey bulduk.
Burada Heh.
Abi kaz şunu.
Abi burada e, burada chest mest olur. E, o chestlerde de şey bulunur abi. Elmas bulunur mutlaka.
Aynen biliyorum ya. Şunu kapatıyorum şu suyu.
Kapat abi, kapat. Ben öteki taraftaki madenleri kazmaya devam edeyim mi? Öteki tarafta çünkü daha almadığımız bir ton materyal var.
Abi sen bilirsin yani. Rayları falan alalım mı ne yapalım?
Bak her taraf lava çıkıyor yalnız burada, dikkat. Rayları kendimiz de yaparız be abi. Ama alalım ya. Eve ray-, raylı sistem yaparız böyle. Hani bineriz evden hayvanlara gidiyor.
Aynen.
Şeye gidiyor işte, hayvanlara gidiyor, tarlaya gidiyor falan diye. Ayarlarız. Aşağısı çok pis lavmış yalnız.
Ha, ben kapatıyorum ya.
Abi her taraf lav dolu, dikkat et kendine.
Aynen aynen.
Ve creeper. Ama çok fena altın var abi. Elmas yok da bol bol altın var yani.
Olsun abi, altın da iyidir ya.
Tabii ki. Ee, bu arada abi zamanımızı sen kontrol ediyorsun değil mi? Değil mi?
Evet abi. Şu an yirmi iki dakikadayız abi.
Güzel.
Devam ederiz.
Aynen aynen. Arkadaşlar yanlış anlaşılmasın ha, şey maraton koşucusu değiliz tabii ki. O yüzden zaman tutmuyoruz da. Ee, bazılarımızın upload hızı patates, ismini vermek istemiyorum. Baş harfi ben.
<laughs> Aynen.
Değil mi? Menderes abinin upload'da sorun yok. Adamın, adam rahat.
Aynen ben genişim abi o konuda.
<laughs>
Ben çatı çatı üç gigabayt videoyu kafam rahat atıyorum.
Ama abi sen de render'da, render için çok zaman harcıyorsun yani. İkimizin verdiği emek de e, kıyaslanamaz gerçekten.
Aynen abi ben bayağı uğraşıyorum ya.
Ama siz her şeye değersiniz arkadaşlar. Şu an burada şikayetleniyoruz zannetmeyin. Siz her şeye değersiniz. Şöyle bir de kalp atayım.
Sosis gibi parmaklarımla, şişman şişman ellerimle.
Ben öyle ben öyle kolay kolay kalp atmıyorum ya.
Ben atıyorum abi. Ben
Benim benim kalbim özeldir abi.
ben sevgi pıtırcığıyım. yüz elli kiloluk sevgi pıtırcığı.
Bilemiyorum.
Ben bugün kiloma taktım kafaya arkadaş ya.
Ya abi bak kilo milo ge- ge- geç, geçilmesi gereken mevzular, gereksiz mevzular anladın mı yani? Gün gelir tamam mı? Bir, bir hastalığın olur, bir kortizon alırsın, götün başın bir gider yani. Hayvan gibi olursun yani. Bunu insanlar farkında değil.
Gideyim hasta mı olayım? Ne yapayım? <laughs>
Hayır, senin sana iyi bir şey söylüyorum ben gavat.
Ha,
Niye beni kötülüyorsun?
seni kötülemiyorum. Hasta olursun falan dedin ya. Kortizon, mortizon.
Adama bak ya.
O ne onu bilmiyorum ben.
Hayır başkaları için diyorum ben onu.
Ha, anladım.
Kiloyla falan makara yapıyorlar ama dedim hani e, gidip şey yapsınlar.
Ya
Bir kortizon kullanmaya başlasınlar ben göreyim onları hesabı yani anladın mı?
hı, be- benlik problem yok abi. Ben de kendi kilomla dalga geçiyorum <laughs> zaten.
Ya hayır yani <clears throat> ben e, bu işi abartanlara söylüyorum yani. Biliyorsun yani çok var öyle salak insan.
Hı hı. Biliyorum abi biliyorum. Ya da şöyle bir şey var abi hani e, ya demek ki bu bana yaratılıştan gelen bir şey. Ben bunu derim abi niye şey yapayım ki hani ne zamana kadar hayatını şikayet ederek geçireceksin? Misal benim bir amcam var hani e, kendisini hiç sevmem ama küfür etmeyeceğim tabii ki saygımdan <laughs> dolayı. Benim bir amcam var abi böyle her karşılaştığımızda benim kilomla alakalı mevzu yapar tamam mı? Ee, kendi hani kendi de biraz kilolu. Şey der işte böyle ben kurtulmaya çalışıyorum işte ben kilo vermeye çalışıyorum. Ee, hayatımdan memnun değilim falan. Ya ben amcama dediğimi herkese diyorum abi. Hayatını nereye kadar şikayetlenerek geçireceksin? Ne zaman öleceğin belli değil. Çıktın durakta otobüs beklerken küt çiğnendin gitti. Ya da ne bileyim su içiyordun boğazına tıkandı küt gitti. Ya hayatının ne zaman sona ereceği belli değil yani. Ne zamana kadar hayatını şikayetlenerek geçireceksin. Keyif almaya bak abi. Bir kere yanılıyor muyum abi? Bir kere geliyoruz dünyaya ya.
Aynen abi aynen. Aynen ya bu kadar basit.
Hani ikinci kez gelme durumu yok abi. Kuşmuş olamıyorsunuz kusura bakmayın da. Hani dediğim gibi inanana yine saygım var da ama zannetmiyorum yani. Kuş olarak gelirseniz benim pencereye koyun iki yem atayım yani. Ne, ne diyeyim?
Değil mi abi? Çok matbaa bir şey yani. Geldin dünyaya tekrar ama kuş olarak. Aman ne kadar güzel sevgi pıtırcığı.
Hı? <laughs> Ama kuş olarak.
Yani ama kuş olarak işte.
Be- beni kesin kaplumbağa olarak falan geleceğim ben. <laughs> Tosbağa. Hareket edemiyor falan böyle. Ya da ayı olarak da gelebilirim bilmiyorum. Ee, ha bu arada abi ufaktan kaydı sonlandıralım. Sonlandırmadan önce ben bir şey anlatacağım. Hani geçen bölümlerde e, videoyu haber mahiyetinde yapmış ya, yapmıştık ya.
Evet abi.
Ben de bu bölüm duyduğum bir şey söyleyeyim abi.
Tamam.
Uyuyarak kilo vermek künmüş.
Evet ben veriyorum.
Uy- ha, uyuyarak kilo veriliyormuş yani abi.
Evet, evet verebiliyorsun abi. Ee, abi alt, altın selamun aleyküm altın ya.
Öyle bir şey duydum haberlerde. Ve- Ama bak ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Ben ayılar gibi kış uykusuna yatsam da bana fayda, fayda etmiyor yani.
Ha.
Ne? otuz saat mi uyuyayım abi kilo vereyim diye. Vur kafama bayılt anasını satayım böyle bir, bir iki ay uyuyayım.
Değil mi abi?
Kalktığımda fit olayım böyle.
Abi neler var burada?
Abi yalnız var ya madeni bayağı lootladık da bir de buranın eve dönüşü var.
Abi aynen yukarı doğru kazacağız artık, ne yapalım?
Aynen aynen. Abi biz bölümü ufaktan sonlandıralım.
Şu altını alayım da abi.
Sonra tamam. Sonra yukarı doğru çıkalım. Eve gider bunları bırakırız falan. Biz de ondan sonra zaten kapatırız arkadaşlar. Merak etmeyin, sizden habersiz oynamıyoruz yani.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Sizden habersiz parti vermiyoruz Minecraft'ta.
Aynen. İyi bakalım ya.
Dostlar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkürler. Ee, sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay.